Film çekiyor. Film çekiyor, film ayarlıyor.
Film çekebiliyorum ha.
Dünyaya geldiğim
Geldiğim anda,
yürüdüm aynı zamanda.
aynı zamanda,
İki kapılı
bunu bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Hep beraber, hep beraber, çoluklu çocuklu, söylemeyenin kaynanası da kaynatası da ölsün. Hep beraber. İki kapılı bir anda gidiyor.
Ben söylemiyorum. Diyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu
İş bu hale,
gah ağlayır
ya gahi güle.
erişmek
Gülmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gece.
erişmek
İçin menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
İşte gidiyorum çeşmi siyahı. İşte gidiyorum
Siyahın aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da.
Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım ey dost, karalansa da.
Lay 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 lay. Afiyet olsun. Hak ettiniz hem.
Haydi dolaşalım yüce dağlarda.
Hak ettiniz. Hele bir brost deyin ya.
Hep beraber. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı,
Bıraktı ah ile zarda.
ah ile zar.
Öyle zarda geçti ha.
Ötmek istiyorum
Diyorum ağlarda
bir ama ayağına cennet kiralansa da.
cennet cennet sıralansa da.
Hep beraber.
Tamam.
Ötmek istiyorum
Diyorum bağlarda ınak cennet cennet sıralansa da.
bir ayağına kiralan.
Siz çok konuşuyorsunuz burada. Bak sesin ta oralara geliyor. Ya ikinizin de. Bilmiyorum. Tek başına konuşulmuyor.
Hep beraber. Bağladım telimi ey dost, zülfün teli.
Elimi eline
Bağladım gönlümü ey dost, zülfün teline. Sen beni bıraktın, elim Diline, elin diline. Güldüm mahzun ey dost, her batan.